Evet.
Bugün daha duygusalsın.
Beş gün oldu.
İlk kez mi bu kadar ayrıldın?
Evet.
Ya da bugüne kadar böyle bir ayrılığı bilmiyordun zaten, şu anda yaşadın.
Özledim, çocuğumu özledim. Ne yapayım? Çocuksuz uyuyamıyorum. Alıştım ona.
Çok acı değil mi? Yani insanın evladıyla imtihan edilmesi dünyanın en acı duygularından biri. Allah kimseye böyle bir şey yaşatmasın.
Ben sadece çocuğumu istiyorum. Onun için geldim buraya. Yoksa gelmezdim.
Ben, ben babaanne olarak dayanamıyorum. Uyku uyumuyor. Geceleri sabahlara oluyor. Beste hala da uyumuyor. Biz çocuğumuzu istiyoruz. Bunların elinden ne olur? Esra Hanım, sana güveniyorum.
Nasıl bakıyordun çocuğuna?
Sana sığınıyorum.
Şimdi sen de küçüksün ama bazı şeyler içgüdüsel.
Evet. Evet.
Nasıl vakit geçiriyordun onunla?
Oyun oynayarak vakit geçiriyorduk. Yemek saati geldim, onu oturtturuyordum kucağıma, yemek yediriyordum. Kucağıma gelirdi kendisi. Göğsümü açardı, emzirirdim.
Şimdi dokuz ayda tam o şey yapar. Gerçekten kendi memeyi açar, bana memeyi ver der, hareketler yapar. İnsanın da acayip hoşuna gider o duygu. Ama şimdi,
Şimdi çok kötüyüm Esra abla.
şimdi kötüsün. Peki, e, hemen bağlantımız gerçekleşsin. İzmir'e gidelim. Caner karşımızda. Sabahtan beri de aileyle zaten sürekli görüşme halinde.
Beste sesle konuş, sesli.
E, Caner mikrofonu e, kocası Umut'a e, uzattı. Önce ben e, Umut'la görüşmek istiyorum. Sonra da kayınvalideye söz hakkını vereceğim. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Bulunduğun yerde bir televizyon ekranı var mı? E, bizleri görebiliyor musun?
Görebiliyorum var.
Peki biraz önce Beste'nin gözyaşlarını gördün mü?
Gördüm.
Ne hissettin?
Şöyle söyleyeyim, hiçbir şey hissetmedim.
Sizde vicdan yoktu zaten.
Çünkü vicdan olmadığı için.
Sizde vicdan olmadığı için.
Şimdi sizin evliliğiniz zaten yani
Onlar zamanında bana aynı şekilde yaptılar.
Hiçbir şey yapılmadı.
e, ya bu sözüne de inanırım. Fakat e, intikam almak için beklemek de başka bir kötü niyettir. Şimdi sizin evliliğiniz zaten neredeyse bir çocuk, ki yaşınız da küçük olduğu için bir evcilik oyunu gibi. Fakat ortada bir gerçek var ki o da dokuz aylık bebeğiniz. yirmi Kasım tarihinde sizi bu noktaya getiren olay nasıl başladı?
Normal sıradan bir günde işten çıktım. Asker eğlencesine gidecektim.
Hı hı.
Ee, ulaşamayınca asker eğlencesine gidemedim. O yüzden eve geri döndüm.
Hı hı.
Evi ayırma kararı aldım. Başka bir yere taşınacaktım. Kirası çok yüksekti çünkü. Bunu kendisi de biliyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
İnkar etmesine de gerek yok zaten. Herkes de biliyordu bunu.
Siz çok kısa bir süredir ayrı evde yaşıyordunuz değil mi? Yaklaşık bir ay olmuş bu eve taşınalı.
İkinci aya girmiştik işte.
Hı hı.
İkinci ayın ortalarında ben evi taşıma kararı aldım. Başka bir yere taşınacağımı söyledim.
Hı hı.
O da geldi bana dedi ki hayır dedi, ailemden uzaklaşmak istemiyorum dedi. Taşınacaksak eğer ya daha yakına taşınacağız ya da dedi aynı yerimizde kalacağız dedi.
Esra abla, ben ailesinin tarafına o tarafa gitmek istemiyordum yani.
Sen ailene yakın bir muhitte oturmak istiyorsun. O kendi ailesine yakın bir muhitte oturmak istiyor. Doğru anladık değil mi?
Hayır, ben ona dedim ki benim dedim amcamın evi boşmuş dedim. Oranın kirası bize daha uygun. Dedim ki annem babam nasıl olsa burada da gelmiyor.
Hı hı.
Orada da aynı şekilde gelmeyecekler.
Bana öyle demedi ama.
Yakın olmam bir şeyi değiştirmiyor.
Bana öyle demedi.
Yani e, her iki tarafında kendi isteği olmayınca tartışma mı yaşandı?
Ya ben ona dedim eğer dedim kendi ailenin yakınlarında dedim ucuza kira varsa dedim eğer oraya gidelim.
Hı hı.
Bu da bana kalktı dedi ki eğer dedi ucuza kira yoksa orada dedi ben gene dedi aynı yerimde oturmaya devam edeceğim.
Bak sen öyle demedin.
Evimi hiçbir yere taşımam dedi.
Dedin ki
Ben dedim ki
eski Çamlı'nın o tarafta tutacağım. En ucuz evler orada var dedin. Arkadaşım bulmuş dedin. Sonra döndün annem buldu dedin. İşte aradı o gün. İşte anne o eve bir bakalım dedi. Bana sormadan annesini arıyor bir de.
Hı hı.
Ben o ev, anne o eve bakalım dedi işte.
Yani tartışma sebebi bu.
Anneye sorması mı? Yoksa ucuz e, kirada oturma mı önemli olan sizin için? Beste.
Efendim?
Annesine sorması mı seni rahatsız etti? O evi annesinin bulması mı?
Evet.
Yoksa o kiranın...
Beraber de bakabilirdik ama eski Çamlık'ta değil. Yani annesinin tarafında olduğu tarafta değil yani.
Ah çocuklar ah.
Peki, evet. Evet Umut. Tartışma bundan dolayı başladı.
Ay kaza yaptı dediler.
Bütün o geceyi anlatır mısın bize lütfen?
Anlatmıyorsun.
Ben araya da girmeyeyim.
evet tamam. Ondan sonra bunun üzerine aramızda bir tartışma oldu. Tartışmadan sonra ben evimi taşıyacağımı, eşyalarımı götüreceğimi söyledim.
Hı hı.
Çocuğu da dedim yanımda götüreceğim. İstersen gelirsin, eğer beğenmiyorsan gelmezsin zaten dedim.
Hı hı.
Bunun üzerine dedi ki ben gelmiyorum dedi. Çocuğu da hiçbir yere götüremezsin.
Hı hı.
Ben de bunun üzerine ben dedim evimi taşıyacağım. İster dedim gelirsin, istersen gelmezsin. Benim dedim huzuru kaçırmak gibi bir niyetim yok.
Hı hı.
Eğer dedim senin baban dedim bana kirada destek çıkacaksa ben burada da otururum. Benim için sorun yok.
Hı hı.
Benim ailemin durumu o kadar iyi değil dedi bana.
Hı hı.
Öyle bir şey demedim ya.
Ben de dedim ki ben de o kadar milyarder bir aileden gelmiyorum sonuçta.
Çok yalan konuşuyor, çok.
Benim de kendime göre bir hesabım kitabım var dedim.
Hı hı.
Ne iş yapıyorsun?
Bunun üzerine yok dedi, ben gelmeyeceğim dedi. Hiçbir şekilde gelmem.
Ne iş yapıyorsun Umut sen?
Ben mobilya atölyesinde çalışıyorum.
Mobilya atölyesinde çalışıyorsun. E, ailenle beraber yaşarken e, siz hep beraber annen, baban, e, kardeşin, Beste, çocuğunla yaşarken de evin geçimine destek oluyor muydun?
Evet.
Sağlıyor muydun? Yardımcı olur muydun?
Sadece Umut çalışıyor evde. Yani nasıl bir sağ...
Ya yardımcı oluyordum.
Evin geçimine de destek oluyordun.
Babasına parayı veriyor desene.
Yani aslında her ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Aynen.
Hep babasına para veriyordu Esra abla.
Ee, diğer ekonomik sebep, yani ekonomik sebeplerden ziyade her ikinizin de davası senin ailen, benim ailemden dava şey başladı, tartışma başladı. Nasıl koptunuz siz yani? Sevmiyor musunuz birbirinizi? Bak sen anneni çiğnemişsin, o annesini babasını çiğnemiş.
Bu duruma o bizi getirdi Esra abla.
Nasıl böyle kolay vazgeçtiniz birbirinizden? Kim getirdi sizi bu duruma?
Umut getirdi.
Sen...
Hep annesinin babasını dinleyerek biz bu duruma geldik. Yani yalan değil.
Hayır ben şu ikinize de söylüyorum. Umut yaşıyor musun? Yani siz birbirinizi çok seven, her türlü engeli yıkan, deviren insanlarsınız. Kural tanımazsınız. Çok çabuk vazgeçmişsiniz. Şimdi sizin yaşınızdaki biri ne fark eder ha? Orada oturmuş ha burada, biz beraber olalım da dünya bize güzel demelerin, demeniz gerekirken siz yaşınızdan büyük kavgalara düşmüşsünüz. Bunun sebebi nedir Umut?
Esra Hanım, benim onunla hiçbir sorunum yoktu. Ben evi tuttuktan sonra haftanın beş günü annesine gidip geliyordu. Yani ben evi tuttum tamam da sadece gece kalmak için tutmadım ki ben o evi. Bana hizmet etmedikten sonra ben ne yapacağım ayrı evde?
Neden gidip geliyordum Esra abla biliyor musun?
Hı hı.
Ya ev soğuktu.
Evet.
Hı hı.
Soba yoktu.
Evet.
Ben kaç sefer dedim soba getir. Bak çocuk hasta olacak dedim.
Evet.
Hı hı.
Odun da getirmiyordu.
Hı hı.
O yüzden ben de anneme gidiyordum. Yalan değil.
Gündüzleri.
Evet.
Doğru mu? Yani çözüm üretmek adına mı böyle bir şey yapıyordu?
Doğru. Doğru.
Sen konuş. Mikrofonunu çık.
Ben bir söz hakkı almak istiyorum.
Tabii buyurun Ayşe Hanım.
Bırak bırak abla sen.
Babaanne.
Ee, bakın, Beste benimle oturduğu sürece benim Beste'yle hiçbir sorunum olmadı. Çocuğu kaçırmış diyor ya, televizyonlara çıkacağına. Ben onu aradım. Dedim ki kızım, ben kızım demeden kapattı telefonu.
Neden kapattım? Ne yüzle konuşacağım çünkü onunla Esra abla?
Oraya kadar zahmet edip geliyor da anne benim çocuğumu gösterir misin? Bir kere aradı mı? Ha ne yüzle konuşacağım demesine gelince hiç Beste benimle yaşarken ben Beste'yi hiçbir zaman evladımdan ayırmadım. Bakın istediğiniz komşularıma sorabilirsiniz, canlı yayın yapabilirsiniz, bağlanabilirler.
Ya ya maşallah.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman Beste'yi evladımdan ayırmadım.
Ya.
Allah burada yukarıda şahittir. Beste doğum yaptığında yanındaydım. İyi gününde, kötü gününde ben onu evladımdan ayırdıysam Allah yukarıda şahittir. İnkar etmesinler. Ha ayrılma sebebine gelince Beste ile Umut tartıştı. Beste annesinin evine gidiyordu. Ben evde yoktum. Kendisine sorabilirsiniz. Ondan sonra dedim ki ne oldu? Eşim dedi ki ya Beste yok. Ya dedim bir yere gitmez o. Nereye gidecek?
Umut'tan sorunu şöyle çevirdiler ev ayırmasına. Bunlar ikisi daha çocuk. Kendi başlarına bak gördünüz işte.
Aynen öyle.
Bir ay bile geçinemedi, ayrıldılar. Ben bir anneyim, hiçbir zaman Beste, Beste de bir anne. İnsan evladının kötülüğünü asla istemez.
Esra abla
Artı
Tabii.
konuşabilir miyim?
bak dedim ki oğlum evini
Konuşsana.
Ben bunlardan sıkılmıştım Esra abla cidden.
ayırıyorsun. Diyor ya ev işte şöyle, ben oğluma dedim oğlum bak burada ucuz ev var.
O çalışıyordu, Umut çalışıyordu. Bütün evin işleri, her şey bana kalıyordu.
Bir dakika Ayşe Hanım.
Ben ne kadar temizlik yaptı, yapsam da
Benim sözümü kesmesin lütfen.
Dur dur size de devam ettireceğim.
ben konuşuyorum ama burada.
Ee, şöyle ben Beste'ye dedim ki oğluma dedim ki oğlum madem oranın kirasını ödemiyorsun çocuğum ben de sana destek olayım. Bu mahallede ev var. Ben Beste'nin ayrıldığından beri ne sesini duydum, ne evine gittim, ne rahatsız ettim. Tek kelime desin ki kaynanan bana bir kelime söyledi.
Hı hı.
Annesinin sözüne bu evliliği bu hale getiren Beste'nin ailesi. Ha ailesi derken
Vallahi siz getirdiniz.
Hayır,
Benim ailem
annesi beni aradı.
yalan
getirmedi.
Bu
Yalan
söylüyorsun orada.
ev
Yalan
konuşma hiç.
ayrılmadan önce, önce bir dinleyin.
konuşma. Kes sesini ya.
Lütfen önce
Şimdi Ayşe Hanım bir
Kes
dinleyin beni.
araya gireceğim.
sesini.
Şimdi teker teker gidelim.
Bakın.
Çok güzel anlatıyorsunuz ama sen biraz önce dedin ki sen kayınvalidenin, kayınpederinin yanından niye ayrılmak istedin?
Hep yalan konuşuyorsun.
O diyor ki ben onu kızımdan diyor ayrı tutmadım diyor.
Tabii.
Senin onların yanından ayrılma sebebin neydi?
Öyle diyecek tabii Esra abla.
Heh. Senin onların yanından ayrılmak isteğin sebebin neydi?
Ben sıkılmıştım sorunlardan dolayı.
Neden sıkıldın?
İkisi işe gidiyordu. Onun çocuğuna da ben bakıyordum. Kendi çocuğuma da ben bakıyordum.
Kayınbiraderine de sen bakıyordun.
Evet.
Evet.
Hı.
Babası orada burada geziyordu.
Hı hı.
Ben bakıyordum çocuğuna. Yani iş yapsam da yemek yapsam da beğenmiyorlardı.
Hı hı.
Yani bunda yalan söyleyecek bir şey yok.
O kadar büyük sorumlulukları almak ağır geldi.
Ben hiçbir zaman beğenmemezlik yapmadım. Allah yukarıda Beste, yalan söyleme.
Hı hı.
Vallahi siz yalan söylüyorsunuz.
Allah yukarıda her şeyi görüyor.
Ben doğruyu söylüyorum burada.
Bakın canlı
İki annenin
Devam edin.
yayına bir sürü insanlar, komşular bağlanmak istiyor.
ortasında ev tutulsa evliliğiniz kurtulur mu?
Dur, devam etsin bir oradan.
Dinleyin.
Unutmayın sözünüzü.
Efendim?
Devam edin.
Bakın Umut eve ev sorununa gelince oğlum dedim oranın kirasını ödemiyorsanız buraya yakın ben evinize de gelmem. Hiçbir şekilde evinize müdahale etmem. Yeter ki bu çocuk anneli babalı büyüsün. Çocuğu kaçırma gibi bir durumum olsa ben Beste'yi aradığımda neden telefonu benim suratıma kapatıp konuşmadı? İki ay öncesine varınca Beste sen kendin kaçtın kızım dedim.
Söylesene kayınpeder.
Sen benim gelinim olamazsın. Gelirsen benim kızım olursun. Senin yaşın ufak. Dedim mi demedim mi? Elini önce vicdanına koy.
Tamam bak bunu demiş. Bunu demiş olabilir ilk kaçtığımızda.
Olabilir mi dedi mi?
Heh, peki dinle.
Dedi.
Beni dinle, ben seni yemeklere götürmüyor muydum? Seni kızım gibi sevmiyor muydum?
Neden götürüyordun diye sorsana.
Elini vicdanına koy bak sen de bir annesin kızım. Hiçbir zaman sen diyorsun ya annemde ayrıldım, anneme götürmüyordu.
E çocuğumu getir o zaman bana. Bak ben buraya normalde çıkmam.
Sen ben seni aradım neden cevap vermedin?
Şimdi bunu da cevaplayalım. Seni aradı mı kayınvaliden?
Diyor ya orada Beste duygu sömürüsü yapıyor.
Hayır, kayınvalidem aramadı.
İki ay.
Kayınvalidem aramadı.
Bakın ben Beste benim telefonumu açmıyor.
Bunun annesi konuştu.
Ben bizim gelinin numarasıyla aradım. Yalan desin bak ispatlı delilli ben size aradım saati de göstereyim.
Hı hı. Siz
Ama ben
Beste dememle bir
hangi amaçla aradınız?
şu da yanlış, ben çocuğu vereceğim gel.
telefonu suratıma kapatıyor. İkincisine
Siz ya,
Evet.
gelince
olması gereken annenin kucağından dokuz aylık bebek, anneden o çocuğa bir zarar gelmediği sürece alınmaz.
tabii ki
Ev tuttu yani iki eş arasındaki sorunu çözmek için çocuğu kullanıyorsunuz.
Ben zaten ayrılmaslarına bakın.
Hangi amaçla aradınız Ayşe Hanım?
Hayır, hayır, hayır.
Yani bunu...
Beni kötülemek için mi?
Hiçbir anne bakın bir beni dinler misiniz?
Hı hı. Evet.
Asla ben Beste'yi de kötülemiyorum. Benim torunumun annesidir.
Hı hı.
Ne olursa olsun benim torunumun annesidir. Kötüleme gibi bir amaçla da çıkmadım. Gelsin istediği yerde ev tutsun. Bir gün kapısına gidersem veyahut hakaret içerikli bir şey söylesem haklıdır.
Yok yok artık öyle bir durumum yok.
Şimdi Ayşe Hanım şunu merak ediyorum.
Bu eğer bu duruma gelmesi... Heh, efendim.
Oğlunla gelinin, bak şimdi bunlar ikisi küçük.
Buyurun.
Şimdi siz büyüklersiniz. Dün e, eşiniz çok sert konuştu.
Tabii ki küçükler nasıl bir eve nasıl koyduk?
Kim... Ha, şimdi kim gelirse gelsin bu çocuğu benden alamaz dedi. Bunların kavgalarından sonra sen Beste'yi Beste'yi arayıp e, ne demek istedin?
Hayır öyle bir şey yok. Kesinlikle.
Beste o gün seninle telefonla konuşsaydı. Gel kızım bak bu çocuğu al, bu çocuk işte seni istiyor, merak ediyor mu?
Bakın ben diyecektim kızım gel çocuğunu al.
Esra abla ben konuşmak istememiştim.
Ama aynen aynen.
Hı.
Bakın e, yemin ediyorum
Çünkü anlat, kavgalar oldu
Bir dakika.
size Beste yalanlarsa da isterseniz Caner Bey de burada aranan telefon numarasını da size göndereyim.
desene.
Ben aleme arattırdım. Dedim ki ya günahtır. Anne çocuk sütünü emiyor günah.
Başkasının milleti.
Ağlıyorsa getirseydin çocuğu, sen getirseydin bari.
Beste'yi arattırdım, yengemle konuşturdum. Ben konuşmaya gelmeden kapattı. Ben gelseydim senin kapına annenin benim kapımı kırdığı gibi yine dövse miydi? Onu mu istiyordunuz?
Ya yalan söyleme ya, sen bıçakla
Sen geldin kapımıza.
Dün
geldin kapıya,
Sen
bağırıyorsanız
rezil ettin bizi.
bıçakla geldin, taşla geldin.
bakın, bakın
Sen geldin kapımıza.
Ne yüzle, ne yüzle konuşacak Beste senden?
ee, Esra Hanım, Esra Hanım sizden rica ediyorum.
Peki siz o kapıya gidemezsiniz Ayşe Hanım bak.
Ben söyleyeyim sözümü bitireyim. Şöyle oldu olay günü.
Diyorsunuz ki ben ona da geleceğim.
Bıçakla geldi be.
Şimdi ben uzlaşmacı olmak istedim.
Efendim?
O gün telefonu açtı çocuk anne, anne sütünden e, uzak kalmasın çocuğa anneye verelim diye düşündünüz.
Heh. Tabii ki.
Siz gelemeseniz de oğlunuz Umut'u, Umut oğlum bu iş böyle olmaz. Bu çocuğu gidiyorsun anasına e, bırakıyorsun.
Söyledim.
Çocuk sütü sütünü alsın, bunu yapmayın yazık günahtır dediniz mi?
Söyledim. Tabii ki söyledim.
Bir harekete geçtiniz mi?
Dedim Esra Hanım ben Beste'yle de konuşmaya çalıştım ama hiçbir şekilde benimle konuşmak istemeyen onlar bir kere arasaydı ya
Neden? Çünkü bana hakaret eden kadınla ben neden
Söylesene Beste.
anne demesin, abla benim çocuğumu
konuşayım ya?
Bağır.
getir desin. Evin içinde ben hiçbir zaman sana hakaret ettim mi? Benimle otururken bir sorunun oldu mu? Elini vicdanına koy bak.
Bunu demek için
Hiçbir
Tamam çocuğu
televizyona çıktı,
zaman seninle bir sorun yaşadım mı?
getir.
çocuğu verecek
Ben
Buraya çocuğu
misiniz?
kalkıp kahvaltıyı
Çocuğun
getireceksiniz.
hazırlıyordum sana. Hadi kızım. Hadi kızım. Çocuğu bahane etme, doğruları konuş. Annen bu evliliği yıkan senin annendir kızım, aklını başına topla. Bakın bir kavga olduğu zaman evi ayırmadan Umut'la sorunu...
Ne benim annem evliliğimi yıkacak ya? Benim annem Umut'u istemiyordu.
Bir dinler misiniz Esra Hanım?
Evet, yalan değil.